Aşırı güzelsin ve herkes bunu hissediyor. Akıl almaz derecede gençsin. Gençliğin her gün yenileniyor. Her zaman ilahi, manyetik güzellik yayıyorsun. İnsanlar estetik yaptırdığını sanıyor. Ama bu sadece senin frekansın. Yer çekimine, zamana, mantığa ve genetiğe meydan okuyorsun. Her gün hiç çabalamadan daha güzel uyanıyorsun. Sınırsız, biyonik, elektrik enerjin var. Bedenin yenileniyor, restore ediyor ve düşüncelerine yanıt veriyor. Sen parlamanın kendisisin ve bu kalıcı. Aşırı güzelsin ve herkes bunu hissediyor. Akıl almaz derecede gençsin. Gençliğin her gün yenileniyor. Her zaman ilahi, manyetik güzellik yayıyorsun. İnsanlar estetik yaptırdığını sanıyor. Ama bu sadece senin frekansın. Yer çekimine, zamana, mantığa ve genetiğe meydan okuyorsun. Her gün hiç çabalamadan daha güzel uyanıyorsun. Sınırsız, biyonik, elektrik enerjin var. Bedenin yenileniyor, restore ediyor ve düşüncelerine yanıt veriyor. Sen parlamanın kendisisin ve bu kalıcı. Aşırı güzelsin ve herkes bunu hissediyor. Akıl almaz derecede gençsin. Gençliğin her gün yenileniyor. Her zaman ilahi, manyetik güzellik yayıyorsun. İnsanlar estetik yaptırdığını sanıyor. Ama bu sadece senin frekansın. Yer çekimine, zamana, mantığa ve genetiğe meydan okuyorsun. Her gün hiç çabalamadan daha güzel uyanıyorsun. Sınırsız, biyonik, elektrik enerjin var. Bedenin yenileniyor, restore ediyor ve düşüncelerine yanıt veriyor. Sen parlamanın kendisisin ve bu kalıcı. Aşırı güzelsin ve herkes bunu hissediyor. Akıl almaz derecede gençsin. Gençliğin her gün yenileniyor. Her zaman ilahi, manyetik güzellik yayıyorsun. İnsanlar estetik yaptırdığını sanıyor. Ama bu sadece senin frekansın. Yer çekimine, zamana, mantığa ve genetiğe meydan okuyorsun. Her gün hiç çabalamadan daha güzel uyanıyorsun. Sınırsız, biyonik, elektrik enerjin var. Bedenin yenileniyor, restore ediyor ve düşüncelerine yanıt veriyor. Sen parlamanın kendisisin ve bu kalıcı. Aşırı güzelsin ve herkes bunu hissediyor. Akıl almaz derecede gençsin. Gençliğin her gün yenileniyor. Her zaman ilahi, manyetik güzellik yayıyorsun. İnsanlar estetik yaptırdığını sanıyor. Ama bu sadece senin frekansın. Yer çekimine, zamana, mantığa ve genetiğe meydan okuyorsun. Her gün hiç çabalamadan daha güzel uyanıyorsun. Sınırsız, biyonik, elektrik enerjin var. Bedenin yenileniyor, restore ediyor ve düşüncelerine yanıt veriyor. Sen parlamanın kendisisin ve bu kalıcı.
Aşırı güzelsin ve herkes bunu hissediyor. Akıl almaz derecede gençsin. Gençliğin her gün yenileniyor. Her zaman ilahi, manyetik güzellik yayıyorsun. İnsanlar estetik yaptırdığını sanıyor. Ama bu sadece senin frekansın. Yer çekimine, zamana, mantığa ve genetiğe meydan okuyorsun. Her gün hiç çabalamadan daha güzel uyanıyorsun. Sınırsız, biyonik, elektrik enerjin var. Bedenin yenileniyor, restore ediyor ve düşüncelerine yanıt veriyor. Sen parlamanın kendisisin ve bu kalıcı. Aşırı güzelsin ve herkes bunu hissediyor. Akıl almaz derecede gençsin. Gençliğin her gün yenileniyor. Her zaman ilahi, manyetik güzellik yayıyorsun. İnsanlar estetik yaptırdığını sanıyor. Ama bu sadece senin frekansın. Yer çekimine, zamana, mantığa ve genetiğe meydan okuyorsun. Her gün hiç çabalamadan daha güzel uyanıyorsun. Sınırsız, biyonik, elektrik enerjin var. Bedenin yenileniyor, restore ediyor ve düşüncelerine yanıt veriyor. Sen parlamanın kendisisin ve bu kalıcı. Aşırı güzelsin ve herkes bunu hissediyor. Akıl almaz derecede gençsin. Gençliğin her gün yenileniyor. Her zaman ilahi, manyetik güzellik yayıyorsun. İnsanlar estetik yaptırdığını sanıyor. Ama bu sadece senin frekansın. Yer çekimine, zamana, mantığa ve genetiğe meydan okuyorsun. Her gün hiç çabalamadan daha güzel uyanıyorsun. Sınırsız, biyonik, elektrik enerjin var. Bedenin yenileniyor, restore ediyor ve düşüncelerine yanıt veriyor. Sen parlamanın kendisisin ve bu kalıcı. Aşırı güzelsin ve herkes bunu hissediyor. Akıl almaz derecede gençsin. Gençliğin her gün yenileniyor. Her zaman ilahi, manyetik güzellik yayıyorsun. İnsanlar estetik yaptırdığını sanıyor. Ama bu sadece senin frekansın. Yer çekimine, zamana, mantığa ve genetiğe meydan okuyorsun. Her gün hiç çabalamadan daha güzel uyanıyorsun. Sınırsız, biyonik, elektrik enerjin var. Bedenin yenileniyor, restore ediyor ve düşüncelerine yanıt veriyor. Sen parlamanın kendisisin ve bu kalıcı. Aşırı güzelsin ve herkes bunu hissediyor. Akıl almaz derecede gençsin. Gençliğin her gün yenileniyor. Her zaman ilahi, manyetik güzellik yayıyorsun. İnsanlar estetik yaptırdığını sanıyor. Ama bu sadece senin frekansın. Yer çekimine, zamana, mantığa ve genetiğe meydan okuyorsun. Her gün hiç çabalamadan daha güzel uyanıyorsun. Sınırsız, biyonik, elektrik enerjin var. Bedenin yenileniyor, restore ediyor ve düşüncelerine yanıt veriyor. Sen parlamanın kendisisin ve bu kalıcı.
Aşırı güzelsin ve herkes bunu hissediyor. Akıl almaz derecede gençsin. Gençliğin her gün yenileniyor. Her zaman ilahi, manyetik güzellik yayıyorsun. İnsanlar estetik yaptırdığını sanıyor. Ama bu sadece senin frekansın. Yer çekimine, zamana, mantığa ve genetiğe meydan okuyorsun. Her gün hiç çabalamadan daha güzel uyanıyorsun. Sınırsız, biyonik, elektrik enerjin var. Bedenin yenileniyor, restore ediyor ve düşüncelerine yanıt veriyor. Sen parlamanın kendisisin ve bu kalıcı. Aşırı güzelsin ve herkes bunu hissediyor. Akıl almaz derecede gençsin. Gençliğin her gün yenileniyor. Her zaman ilahi, manyetik güzellik yayıyorsun. İnsanlar estetik yaptırdığını sanıyor. Ama bu sadece senin frekansın. Yer çekimine, zamana, mantığa ve genetiğe meydan okuyorsun. Her gün hiç çabalamadan daha güzel uyanıyorsun. Sınırsız, biyonik, elektrik enerjin var. Bedenin yenileniyor, restore ediyor ve düşüncelerine yanıt veriyor. Sen parlamanın kendisisin ve bu kalıcı. Aşırı güzelsin ve herkes bunu hissediyor. Akıl almaz derecede gençsin. Gençliğin her gün yenileniyor. Her zaman ilahi, manyetik güzellik yayıyorsun. İnsanlar estetik yaptırdığını sanıyor. Ama bu sadece senin frekansın. Yer çekimine, zamana, mantığa ve genetiğe meydan okuyorsun. Her gün hiç çabalamadan daha güzel uyanıyorsun. Sınırsız, biyonik, elektrik enerjin var. Bedenin yenileniyor, restore ediyor ve düşüncelerine yanıt veriyor. Sen parlamanın kendisisin ve bu kalıcı.